Elif Ada, sen neye binmeye çalışıyorsun? Ha? Sen neye binmeye çalışıyorsun? Ha? Abisi yastıkta getirdi. Oh!
Gel.
Ya bu bebek olmuş, bu bebek olmuş.
<laughs> Fış fış.
Sen bebek mi oldun?
Hadi bakalım bebekçiğim yat. Uyu.
Aa, bu kız bebek olmuş. Allah'ım. <laughs>
Dandili dandili dastana.
Abisi de nenni söylüyor.
Danalar girmiş bostana.
Aa.
Gerisini unuttum.
Aa, kız, sen artık kaç yaşında kız oldun?
<laughs> 3 yaşında.
Bebek değilsin sen artık. Evet, 3 yaşındasın sen, daha büyüdün artık.
Hatta 4'e bile girmek üzere.
<laughs>
Değil mi?
Hadi yat uyu hadi.
Hadi uyu artık uyu. Hadi uyu.
Uyumayacağım mı? Aha. Ya bu kız var ya, bu kız.
Uy.
Çok komik ya. Bebeklik şeylerini çıkartıyor bana. Kur diyor.
Bak.
Kur diyor, bineceğim diyor. Bebekken binmedin, şimdi biniyorsun Elif Ada. <laughs>
<laughs>
Hadi nenni söyle abisi sen de. <laughs>
Bazı yerlerini karıştırıyor.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Dili dandili dastana, danalar girmiş bostana. Bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Allah oh. Keyfe bak keyfe.
Uyu bakalım Elif Ada.
Ay ay keyfe bak keyfe. Kız, keyfin yerinde bakıyorum.
<laughs>
Keyfin yerinde bakıyorum. Ne oldu?
Çitos ya da kola istiyor mu hanımefendi? <laughs>
Keyif yapıyor. <laughs> Oh, Allah Allah Allah.
Ha? <laughs> Düşüyordum. Hadi yeter mi?
İnecek misin?
Gel.
Tamam abisi yavaş yavaş indir. Allah.
Allah.
<laughs> Yavaş.
<laughs> Nasıl düştü öyle? Şimdi bebeği yatacakmış. Hadi sen salla bebeğini.
Aha, ay yat. Ay. <laughs>
Ben şunu
Elif Ada bebeği indi. Kendin indin, bebeği mi bindirdin şimdi? Aa, bebek. Elif Ada seni nereye yatırdı böyle? Oh, o da dünden razıymış. Hemen gözlerini kapatmış.
<laughs>
Mışıl mışıl uyuyor. Vallahi dünden razıymış bu ya.
Uyu bakalım.
Yemin ederim dünden razıymış. Aha, yorgan da getirdi.
Aha Elif Ada yorgan da getirdi. <laughs>
Oh, ört ört güzel güzel ört üstüne. Üşümesin anneciğim. Bütün bebeklik şeyler çıktı meydana. Hadi salla. Hadi bir de nenni söyle bebeğine.
Salla.
Nenni söyle bebeğine.
Ben kapıyı kapatayım.
Nani,
Yavaş. Kız düşecek bebek.
Ne yapıyorsun kız? <laughs>
Bebek düşecek. Takla atar. <laughs>
Dandili dandili dastana.
Oo, abi ne güzel nenni söylüyor bak.
Danalar girmiş bostana.
<laughs> Bebeğin yanına yatacak mı Elif Ada sen de? Ha?
Beraber yatın. Yatacak mı? Yok, Elif Ada kendisi yatacak.
Hadi gir bakalım.
Ya ben uyuyacaktım ama.
Ben bunu istiyorum.
Aha. Ne oldu?
<laughs> Elif Ada bebeği attı.
Bebeği attı, kendi yatacak.
<laughs> Bebeğini unuttu.
Vay kurnaz.
Vay vay vay, bebeğini unuttu. Dur dur, yastığını böyle havaya
Ah, üstünü de ört.
örtelim bir de üstünü.
Gacır gucur yapıyor bu da. Hadi.
<laughs> Bir de arkasını da döndü. Oh.
Hadi. Elif Ada kız. Uyudun mu yoksa? Elif Ada. Uyudun mu yoksa?
Aa, Elif Ada uyudu mu? Hemen uyumuş.
Uyudun mu yoksa?
Aa.
Elif Ada.
Elif Ada uyudun mu hemen yoksa?
Elif. <laughs>
Aa, uyumuş.
Elif Ada. Uyudun mu sen?
Ana Elif, aha kalktı.
Aa. <laughs>
<laughs> Seni şakacı seni.
Aa.
Yalancı. <laughs>
Hadi bir C E yap bize.
C.
C E. <laughs>
<laughs>
C E.
Hadi bir daha yap bakalım. Bir daha C E yap. Uyu hadi sen uyu. Tamam. Dandili dandili dastana, danalar girmiş bostana.
Hadi Elif Ada. Elif Ada arkadaşlarına el salla.
Unuttum. Hadi el salla.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.